Bugün çok pratik bir Kayseri mantısı yapacağız. İçli mantı. Şimdi tarifini tek tek anlatacağım yine aşama aşama. Yapımı oldukça basit, lezzetli bir Kayseri mantısı yapacağız. Şimdi ben hamuru makinede yoğuracağım. Çünkü hamurun kıvamını biraz sert yapmak zorundayız. İsteyen eliyle yoğurabilir ama makinesi olanlar daha pratik ve kolay olması açısından makineyi kullanabilirler. Şimdi malzemelerimiz 3 su bardağı un, 1 yumurta, 1 bardak ılık su, 1 tatlı kaşığı da tuz atıyoruz. Şimdi malzemelerimizi atarak başlayalım. Hamurumuz hazır. Şimdi şöyle makineyi bir kaldıralım. Bakın. Sertliğini, kıvamını az çok bakın. Şöyle görünce anlayın. Böyle hafif üzerine un serptik. Hazneden alması kolay olsun diye. İçimizi hazırlamaya başlayalım. Hamuru açarken de hamurun kıvamını daha net göreceksiniz. Şimdi mantımızın içi için 250-300 gram kadar kıyma, bir adet soğan, bir tutam maydanoz, birazcık da pul biber. İçine yine birazcık tuz da ilave edeceğiz. Şimdi malzemelerimizin hepsini bir kabın içerisine alıp karıştırıyoruz. Bakın malzemelerimizi bir kabın içine koyduk. Soğanları ince ince çektik. Maydanozları doğradık. Biraz tuz atıp kıymayla birlikte şimdi bunların hepsini güzelce bir karıştırıyoruz. Şimdi bakın, evet, hamurumuz hazır. Biraz şöyle üzerine un döküp hamurumuzu şimdi ikiye bölüyoruz. Bakın. Tamam, şöyle ikiye böldük. Bakın kıvamını görüyor musunuz? Bakın. Hamuru iki beze haline getirdik. Hamurumuzu açmaya başladık. Yapışmaması için biraz un döküyoruz. Evet, bu şekilde hamurumuzu açarak şekil vereceğiz. Bakın hamurumuzu çok ince olmayacak şekilde açtık. Kesme aşamasına geçeceğiz. Şimdi böyle iki parmak kalınlığında uzun şeritler halinde hamurumuzu kesiyoruz. Bakın.
Kesilmiş hali bu. Bakın çok güzel kestik, hazırladık. Şimdi içini doldurmaya başlıyoruz. Hazırladığımız harcı bu şekilde kesilen şeritlerin içerisine dolduruyoruz bakın. Hazırladığımız harcımızı böyle kestiğimiz şeritlerin içerisine yayarak yerleştiriyoruz. Sonra içine harç yerleştirdiğimiz şeritlerimizi bu şekilde büzerek kapatıyoruz. Hem hamurun zemine yapışmaması hem de rahat hareket edebilmeniz için unlarsanız çok daha rahat bu işlemi yaparsınız. Şimdi yaptığımız, hazırladığımız şeridi daha önceden unladığımız bir tepsinin içerisine aldık. Şimdi bir parmak büyüklüğünde bakın böyle kesiyoruz. Şeritlerin içerisi kıyma, hazırladığımız harçla dolu. Kıyma, soğan, maydanoz ve baharatlar ekledik. Bu şekilde birer parmak büyüklüğünde, kalınlığında doğramaya devam. Evet, bakın şimdi hazırladığımız şeritleri şu şekilde makas yardımıyla alıyoruz ve şöyle bakın birer parmak ortalama birer parmak kalınlığında unlu tepsinin içerisine doğruyoruz. Gördünüz mü? Çok pratik. Hiç öyle tek tek büzmek, büzüştürmek, ne bileyim mantıyla öyle uzun zamanlar kaybetmeye gerek yok. Bakın. Böyle doğramaya devam bakın. Gördünüz mü? Tepsimiz neredeyse dolmak üzere. Bunu fazla fazla yapıp derin dondurucuya atabilirsiniz. Özellikle çalışan kadınlar için çok pratik. Hemen buzluktan çıkarıp kaynayan suya atıp haşlayınca kolay bir mantı tarifi. Alın size Kayseri mantısı.
Bakın. Şöyle bir bezeyi bitirdik. Bir bezeden hemen hemen bir tepsi böyle içli mantı çıktı. Şimdi ikinci bezeyi açmaya başlıyoruz. Aynı işlemi bu sefer ikinci bezede de devam ettirerek içini harçla doldurup mantımızı tamamlayacağız. Bu biten tepsimizi de buzdolabına kaldırıp bir yarım saat serin serin dinlendirelim. Şimdi ikinci bezemiz de bitti. Bakın bir tepsi daha çıktı. Öyle. Bunu da şimdi dolaba koyup bir yarım saat dinlendireceğiz. Ondan sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Siz ilk başta verdiğim tarifteki ölçüleri 2 katına, 3 katına artırarak fazla fazla yapıp dediğim gibi derin dondurucunuza atıp hazırda yemeğinizin olmasını sağlayabilirsiniz. Mesela çalışanlar için çok pratik. Hemen buzlukta varsa suya atıp kaynatıp mantı yapmak bu kadar basit ve pratik olacak. İşte Kayseri mantısı pratik şekilde bu şekilde yapılır arkadaşlar. Şimdi birazdan pişirme aşamasında görüşürüz. Şimdi suyumuz hazır. Suyumuzu kaynadı. Altını kıstık. Şimdi hazırlayıp böyle yarım saat dolapta dinlendirdiğimiz mantılarımızı kaynar suyumuza atıyoruz. Yani normal mantı nasıl yapılıyorsa bundan sonraki bütün aşama aynısı. Gördünüz mü? Hazır pratik evde Kayseri mantımızı yaptık. İçli mantı. Evet. Hiç böyle kaynar, dağılır, içi çıkar falan diye korkmayın, düşünmeyin. Bu benim bunu herhalde 50. kez yapışım. Daha hiçbir tanesinde bile mantı dağılmadı. Siz de hiç tereddüt etmeyin. Dağılmaz böyle bak. Bittiğinde göreceksiniz. Şimdi mantımız burada hazır olurken biz de hemen yan tarafında üzerine dökeceğimiz sosumuzu hazırlamaya başladık. Tereyağını koyduk tavamıza. Eriyor. Tereyağımız erirken hemen biraz domates salçası, biraz biber salçası. Bunları tereyağda güzel biraz kavuruyoruz. Salçamızı biraz kavuruyoruz. Şimdi salçamız kavrulurken biraz nane ekliyoruz. Salçamızı nane ile birlikte kavuruyoruz bu şekilde.
Evet, salçamız bu şekilde tereyağıyla biraz kavruldu. Tereyağı yedi. Şimdi bunu biraz böyle açıp inceltmek için hemen mantının suyundan alıp ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi bakın biraz su ilave ettim. Fakat bunun kıvamını koyduğumuz salçanın oranına göre ayarlayacağız. Biraz daha ilave ediyorum ve karıştırıp salçayı yedirmeye devam edeceğiz. Evet, sosumuz hazır. Şimdi sosumuz artık tam sos kıvamını biliyorsunuzdur artık. O kıvama geldi. Kaynadı. Salçamız tereyağı da eridi. Nane ile beraber kavurduk. Sosumuz hazır. Sosun altını kapatıyoruz. Mantımız da olmak üzere. Bakın. Bir tane bile dağılma yok. Görüyor musunuz? Evet. Mantımız hazır bakın. Tabağa koyduk. Gördünüz mü? Hiç dağılma var mı? Yok. İşte Afifo stili mantı bu. Gördünüz mü? Kayseri mantısı size hazır içli Kayseri mantısı. Şöyle yoğurdumuzu dökelim. Sosumuzdan da üzerine şöyle döktükçe bolca. Oh. Afiyet olsun.